Merhaba. Spor Toto 7. Hafta, 24-27 Eylül 2021 Bülteni, aritmetik ve geometrik analizler ile kupon tahminlerimizi içeren yeni programa hoş geldiniz. Beğenileriniz ve yorumlarınız gelecek programlarımızı şekillendirecektir. Abone olarak analizlerimizi düzenli takip edebilirsiniz. Yeni haftada herkese bol şans dileriz. Bülten sıra numara 1. Karşılaşma. Altay Beşiktaş. Tarih. Cuma 20. Altay performansı. Evinde. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 0 beraberlik, 2 mağlubiyet. Beşiktaş performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %33 Altay, %17 beraberlik, %50 Beşiktaş galibiyeti. İç, dış. %40 Altay, %20 beraberlik, %40 Beşiktaş galibiyeti. Geometrik oran analizi. 3,65 oran, %23 Altay, 3,05 oran, %27 beraberlik, 1,66 oran, %50 Beşiktaş galibiyeti. Gol analizi sonucu. Altay 1,4 gol, Beşiktaş 1,4 gol. Bülten sıra numara 2. Karşılaşma. Sivas Karagümrük. Tarih. Cumartesi 13.30. Sivas performansı. Evinde. 0 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet. Karagümrük performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %17 Sivas, %42 beraberlik, %42 Karagümrük galibiyeti. İç, dış. %17 Sivas, %50 beraberlik, %33 Karagümrük galibiyeti. Geometrik oran analizi. 2,00 oran, %41 Sivas, 2,95 oran, %28 beraberlik, 2,70 oran, %31 Karagümrük galibiyeti. Gol analizi sonucu. Sivas 1,1 gol, Karagümrük 1,4 gol. Bülten sıra numara 3. Karşılaşma. Antalya Malatya. Tarih. Cumartesi 16. Antalya performansı. Evinde. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet. Malatya performansı.
Deplasmanda. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 4 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %42 Antalya, %17 beraberlik, %42 Malatya galibiyeti. İç, dış. %40 Antalya, %20 beraberlik, %40 Malatya galibiyeti. Geometrik oran analizi. 1,91 oran, %43 Antalya, 2,95 oran, %28 beraberlik, 2,90 oran, %29 Malatya galibiyeti. Gol analizi sonucu. Antalya 1,7 gol, Malatya 1,4 gol. Bülten sıra numara 4. Karşılaşma. Adana Demir Gaziantep. Tarih. Cumartesi 19. Adana Demir performansı. Evinde. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet. Gaziantep performansı. Deplasmanda. 0 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet. Toplam. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %25 Adana Demir, %42 beraberlik, %33 Gaziantep galibiyeti. İç, dış. %50 Adana Demir, %33 beraberlik, %17 Gaziantep galibiyeti. Geometrik oran analizi. 1,99 oran, %42 Adana Demir, 2,95 oran, %28 beraberlik, 2,75 oran, %30 Gaziantep galibiyeti. Gol analizi sonucu. Adana Demir 1,5 gol, Gaziantep 1,2 gol. Bülten sıra numara 5. Karşılaşma. Giresun Kayseri. Tarih. Pazar 13.30. Giresun performansı. Evinde. 0 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet. Toplam. 0 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet. Kayseri performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 2 mağlubiyet. Toplam. 3 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %17 Giresun, %17 beraberlik, %67 Kayseri galibiyeti. İç, dış. %33 Giresun, %17 beraberlik, %50 Kayseri galibiyeti. Geometrik oran analizi. 2,14 oran, %39 Giresun, 2,80 oran, %30 beraberlik, 2,60 oran, %32 Kayseri galibiyeti. Gol analizi sonucu. Giresun 0,7 gol, Kayseri 1,0 gol.
Bülten sıra numara 6. Karşılaşma. Başakşehir Rize. Tarih. Pazar 16. Başakşehir performansı. Evinde. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 2 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 5 mağlubiyet. Rize performansı. Deplasmanda. 0 galibiyet, 0 beraberlik, 3 mağlubiyet. Toplam. 0 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %50 Başakşehir, %8 beraberlik, %42 Rize galibiyeti. İç, dış. %67 Başakşehir, %0 beraberlik, %33 Rize galibiyeti. Geometrik oran analizi. 1,60 oran, %52 Başakşehir, 3,15 oran, %26 beraberlik, 3,80 oran, %22 Rize galibiyeti. Gol analizi sonucu. Başakşehir 1,7 gol, Rize 0,9 gol. Bülten sıra numara 7. Karşılaşma. Hatay Fenerbahçe. Tarih. Pazar 16. Hatay performansı. Evinde. 2 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Fenerbahçe performansı. Deplasmanda. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %42 Hatay, %17 beraberlik, %42 Fenerbahçe galibiyeti. İç, dış. %50 Hatay, %17 beraberlik, %33 Fenerbahçe galibiyeti. Geometrik oran analizi. 2,90 oran, %28 Hatay, 3,15 oran, %26 beraberlik, 1,82 oran, %45 Fenerbahçe galibiyeti. Gol analizi sonucu. Hatay 1,6 gol, Fenerbahçe 0,9 gol. Bülten sıra numara 8. Karşılaşma. Galatasaray Göztepe. Tarih. Pazar 19. Galatasaray performansı. Evinde. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet. Göztepe performansı. Deplasmanda. 0 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %42 Galatasaray, %33 beraberlik, %25 Göztepe galibiyeti. İç, dış. %40 Galatasaray, %40 beraberlik, %20 Göztepe galibiyeti. Geometrik oran analizi. 1,34 oran, %62 Galatasaray, 3,80 oran, %22 beraberlik, 5,00 oran, %17 Göztepe galibiyeti.
Gol analizi sonucu. Galatasaray 1,4 gol, Göztepe 1,2 gol. Bülten sıra numara 9. Karşılaşma. Kasımpaşa Konya. Tarih. Pazartesi 20. Kasımpaşa performansı. Evinde. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet. Konya performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 3 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %8 Kasımpaşa, %42 beraberlik, %50 Konya galibiyeti. İç, dış. %17 Kasımpaşa, %50 beraberlik, %33 Konya galibiyeti. Geometrik oran analizi. 2,12 oran, %39 Kasımpaşa, 2,95 oran, %28 beraberlik, 2,50 oran, %33 Konya galibiyeti. Gol analizi sonucu. Kasımpaşa 0,8 gol, Konya 1,1 gol. Bülten sıra numara 10. Karşılaşma. Trabzon Alanya. Tarih. Pazartesi 20. Trabzon performansı. Evinde. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet. Alanya performansı. Deplasmanda. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 0 beraberlik, 2 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %50 Trabzon, %17 beraberlik, %33 Alanya galibiyeti. İç, dış. %40 Trabzon, %20 beraberlik, %40 Alanya galibiyeti. Geometrik oran analizi. 1,42 oran, %58 Trabzon, 3,45 oran, %24 beraberlik, 4,70 oran, %18 Alanya galibiyeti. Gol analizi sonucu. Trabzon 1,8 gol, Alanya 1,0 gol. Bülten sıra numara 11. Karşılaşma. Chelsea Manchester City. Tarih. Cumartesi 14.30. Chelsea performansı. Evinde. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Manchester City performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %50 Chelsea, %20 beraberlik, %30 Manchester City galibiyeti. İç, dış. %75 Chelsea, %0 beraberlik, %25 Manchester City galibiyeti. Geometrik oran analizi.
2,44 oran, %34 Chelsea, 2,85 oran, %29 beraberlik, 2,26 oran, %37 Manchester City galibiyeti. Gol analizi sonucu. Chelsea 1,6 gol, Manchester City 0,6 gol. Bülten sıra numara 12. Karşılaşma. Arsenal Tottenham. Tarih. Pazar 18.30. Arsenal performansı. Evinde. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 3 mağlubiyet. Tottenham performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 3 galibiyet, 0 beraberlik, 2 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %40 Arsenal, %0 beraberlik, %60 Tottenham galibiyeti. İç, dış. %50 Arsenal, %0 beraberlik, %50 Tottenham galibiyeti. Geometrik oran analizi. 2,05 oran, %40 Arsenal, 2,85 oran, %29 beraberlik, 2,70 oran, %31 Tottenham galibiyeti. Gol analizi sonucu. Arsenal 0,9 gol, Tottenham 0,9 gol. Bülten sıra numara 13. Karşılaşma. Inter Atalanta. Tarih. Cumartesi 19. Inter performansı. Evinde. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Atalanta performansı. Deplasmanda. 2 galibiyet, 0 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %50 Inter, %20 beraberlik, %30 Atalanta galibiyeti. İç, dış. %50 Inter, %0 beraberlik, %50 Atalanta galibiyeti. Geometrik oran analizi. 1,72 oran, %48 Inter, 3,30 oran, %25 beraberlik, 3,10 oran, %27 Atalanta galibiyeti. Gol analizi sonucu. Inter 2,5 gol, Atalanta 1,0 gol. Bülten sıra numara 14, karşılaşma. Lazio Roma. Tarih. Pazar 19. Lazio performansı. Evinde. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Roma performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam.
4 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %30 Lazio, %20 beraberlik, %50 Roma galibiyeti. İç, dış. %50 Lazio, %25 beraberlik, %25 Roma galibiyeti. Geometrik oran analizi. 2,15 oran, %39 Lazio, 3,05 oran, %27 beraberlik, 2,43 oran, %34 Roma galibiyeti. Gol analizi sonucu. Lazio 2,3 gol, Roma 2,1 gol. Bülten sıra numara 15. Karşılaşma. Gladbach Dortmund. Tarih. Cumartesi 19.30. Gladbach performansı. Evinde. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet. Toplam. 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet. Dortmund performansı. Deplasmanda. 1 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Toplam. 4 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet. Aritmetik analiz sonucu. Genel. %20 Gladbach, %10 beraberlik, %70 Dortmund galibiyeti. İç, dış. %50 Gladbach, %25 beraberlik, %25 Dortmund galibiyeti. Geometrik oran analizi. 3,40 oran, %24 Gladbach, 3,60 oran, %23 beraberlik, 1,58 oran, %53 Dortmund galibiyeti. Gol analizi sonucu. Gladbach 2,0 gol, Dortmund 2,1 gol.